Konunun en can alıcı yerine geldik. En önemli ve sınavlarda her zaman karşımıza gelen ifadeler. İki kare farkı. Öncelikle onunla başlayalım. İki kare farkı adından da anlaşılacağı gibi iki tane karenin farkıdır. Yani x kare, y kare aralarında da fark var. Ne yapıyoruz iki kare farkını gördüğünde? Bir o iki ifadeyi topluyoruz, bir de çıkartıyoruz. Yani x artı y ve x eksi y olarak yazıyoruz. Sonra dört x kare eksi dokuz y kare var. Biz dört x kare yerine iki x'in karesi olur mu dört x kare? Evet. dokuz y'yi de üç y'nin karesi yazabilir miyiz? Evet. O zaman iki x artı üç y, iki x eksi üç y diye yazmış olduk. Hemen bakalım. on altı x kare. Neydi? dört x'in karesi, zaten y kare duruyor burada. O zaman nasıl yazıyoruz bunu? dört x artı y, dört x eksi y şeklinde yazdık. Hemen seksen birliği de ayıralım. Onu nasıl ayırıyorum? A kare eksi dokuz b'nin karesi. O zaman o da ne oluyor? A artı dokuz b, A eksi dokuz b olmuş oluyor. Bunların sırasının önemi var mı? Önce A eksi dokuz b'yi yazsam sonra A artı dokuz b'yi yazsam fark eder mi? Yok, hiçbir şey fark etmez. Sıranın önemi yok. Ben önce pozitif yazıyorum. Pozitif bir insanım ya. İlk önce pozitif, sonra da negatif yazıyoruz. dokuz b kare eksi on altı a kare. Bunu da üç b'nin karesi dört a'nın karesi şeklinde yazabiliriz. O da üç b artı dört a üç b eksi dört a şeklinde yazmış olduk. Geldik tam kare özdeşliğe. Tam kare özdeşlik, yani parantezin karesini soruyorlar bize. X artı y'nin parantezini kapatıyoruz. Karesini alalım deniliyor. Burada ne yapıyoruz? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesini alıyoruz. Eksi varsa aralarında sadece arada eksi oluyor. Aman dikkat, sonuna eksi koymuyorsun ha. Eksi olduğunda sadece ikinin önündekinde eksi oluyor. Hemen açalım bak. Ne diyor? iki x artı üç y'nin parantezinin karesi diyor. Birincinin karesi. Birinci kim? iki x karesi dört x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı altı x y, iki katı on iki x y oldu. İkincinin karesi de dokuz y kare olmuş oldu.
Hemen diğerini açalım. Birincinin karesi üç a'nın karesine dokuz a kare. Eksi var. Birinci ile ikincinin çarpımı on beş a, iki katı otuz a. İkincinin karesi yirmi beş oldu. Geldik sonuncuya. dört x artı dokuz y'nin parantez karesi. Yine birincinin karesi diyorum. on altı x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı otuz altı. iki katı yetmiş iki x y. İkincinin karesi ne yaptı? seksen bir y kare olmuş oldu. Geldik ortak çarpan parantezine. Ortak çarpan parantezinde yapmamız gereken şey iki tarafta ortak olan ifadeyi bulup en büyüğünü bulup paranteze almak. Hemen bakalım örneğimize. dört x artı on. İkisinde de ortak iki var. Ne ile çarparsak dört x olur. iki x ile. Ne ile çarparsak on olur. Artı beş ile. dört x artı on oldu. Diğer dokuz x kare altı x ifademize baktık. İki tarafta da üç var. Evet. İki tarafta da x var. O zaman üç x parantezini aldık. Ne ile çarparsak dokuz x kare olur. üç x ile. Ne ile çarparsak altı x olur. Artı iki ile dedik. Şimdi gelelim diğer örneklere. Burada ne diyor? on beş x artı on y eksi beş z diyor. Hepsinde beş var arkadaşlar. beş parantezini aldım. on beş olması üç x on beş x oldu. on y olması için iki y on y oldu. Eksi z eksi beş z yapmış oldu. Diğerine geldik. on iki x sekiz x kare on altı x. Her tarafta bir dört var. Bir de x var. dört x parantezini alıyorum. Ne yaparsam on iki x küp olur. üç yazsam on iki oldu. X küp olması için burada bir x'imiz var. X kare yazdım. Araya eksiği koydum. sekiz olması için ikiyi koydum. X kare olması için x dedik. Artı on altı x olabilmesi için de dördü yazarsak on altı x oldu. Bir şüphem varsa hemen çarpıp bakabiliriz. Çarptık on iki x küp. Tamam. Çarptık eksi sekiz x kare. Çarptık on altı x.
Geldik en alttakine. Burada da dört x kareye on x küp y var. Şimdi iki tarafta da ortak olan bir ikimiz var. İki tarafta da bir x var ama x kare de var iki tarafta. O zaman x kare bir de y parantezini aldık. ikiyi kiminle çarparsak dört olur? iki ile. Diğer kısımları aynı. dört x kare y. Evet, sorun yok. Artı on olması için beşi yazdık. on. X küp olması için bir x'imiz, y kare olabilmesi için de bir y'miz daha lazım. Hemen bakalım, çarptık dört x kareye, tamam. Artı on x'ler küp yaptı, x küp, y'ler de y kare olmuş oldu.